Клубника.
Kugika. Yes, Kugika. Ah, şu şokolade. Ne ne? Okay, this one. Just. Korkunç bir dilek enflasyonu var Peters. Şimdi çıktım hostelden. Baksanıza halime nasıl giyindim. İçime kazak giyindim, pantolon giyindim. Anca yani öyle bir soğuk var ki şu anda, öyle bir rüzgar var ki gömleğin içine gittim, kazak giyindim. Şimdi Leningrad Müzesi'ne gidiyoruz. Leningrad bu şehrin eski adı. Daha önce söylemiştim zaten önceki videoda. Ee, şehirde İkinci Dünya Savaşı sırasında dokuz yüz gün kuşatma altında kalıyor bu şehir. Ve bu şehir dokuz yüz gün kuşatma altında kaldığı sürede öyle büyük acılar, öyle bir drama sahne oluyor ki bununla alakalı bir yeri göreceğiz birazdan. Oraya doğru gidelim. Orada daha detaylı şekilde konuşalım. Tatlı bir çift var. Ne bileyim, tatlı bir çift. Sanırım müzenin girişi burası mı? İlerisi mi? Ya burası ya da ilerisi. Duvarlarında bir şeyler yazıyor ama ne yazdığını okuyamıyorum ki ya. Biraz Rusça aslında okumaya çalıştım gelmeden önce. Ama harfleri en azından öğrenmeye çalıştım ama çok zor. Gerçek manada zor yani. Zor bir dil Rusça. Valla üç beş kelime dışında hiçbir şey öğrenemedim.
E, evet, ben burada müzeye girdim ama giriş kısmını tam çekemedim. Çünkü e, bir kadın vardı. Yani aslında giriş üç yüz rubleymiş ama e, hanımefendi beni görünce, yabancı olduğumu anlayınca geç geç yaptı. Bir anda bilet <laughs> vermi, bilet almadan girmiş oldum müzeye. Tam şey yapamadım ben de ama bir şey de demedim. O izin verdiği için geçtim direkt. Öyle oldu gibi. O yüzden o kısmı çekemedim. Şimdi müzede devam ederken çekmeye başladım. Şu köşedeki ablaydı. Direkt içeri girmeme izin verdi. Burada duvarlarda savaşta e, yer alan komutanların resimleri var, büyük tabloları var. Merdivenden çıkarken hemen görüyoruz hepsini. Rütbelerine göre daha çok şey yapmışlar ama bütün komutanların resimleri burada var. Burası beni müzede en çok etkileyen yerlerden birisi. Çünkü bu cadde e, o zaman kuşatma altındaki şehrin bir sokağın bir caddesini betimliyor. Sanki bir e, evin penceresinden ya da bir okulun penceresinden içeriye bakıyormuşum gibi, o zamanlarda bir okulun penceresinden, bir evin penceresinden içeriye bakıyormuşum gibi, içeride bir şehir haritası, Stalin resmi, sanki bunu hissettiriyordu, bu hissi veriyordu orada gezerken. Aynı zamanda müzik de çal, müzik de bunu da etkili tabii ki. Yanında bir kütüphane ve bir tiyatro salonunda bir dansçı ya da veya tiyatro sanatçısı bunu izliyormuşuz gibi. Veya duvarda bir e, Rus askerinin, bir Sovyet askerinin posteri. Bu hissi veriyor bana. Burada da Ploşat e, Vosstaniya istasyonunun önündeki Leningrad e, kahramanları anıtını gösteriyor. Anıta dair çizimler, yapım aşamasına dair, açılışına dair resimler var altında. Zaten arkasında da istasyonun kendi minyatürü var. İstasyonun minyatürü. Sanırım anıtın açılışı bu da.
Bu oda yani müzede en anlamadığım yer olabilir. Çünkü burada gerçekten hiçbir şeyin İngilizcesi yok. Kendisi hiçbir şey anlamıyorum. Keşke İngilizcesini okusaydınız ya. Çocukların yaptığı şeyler bunlar. Leningrad anısına yapılmış muhtemelen. Burada da tabii e, hem Leningrad'ı anarken çocuklar Mariupol kuşatmasından da iki bin yirmi ikide yaşadıkları Mariupol kuşatmasından da bahseden e, bazı çalışmalar yapmışlar. Zaten muhtemelen ikisi beraber yapılması istenmiş hocaları tarafından. Öyle, öyle istenmiştir. Sergiye öyle götürülmüştür. iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört diyor mesela, yani bunu anlatırken çocuğun hafızasında da böyle kalmış. Genel olarak küçük ve çocuklara adanmış bir odaydı. Onların, onların sergisini içeren bir odaydı. Bu heykele dikkatli bakarsanız bir yerden hatırlayacaksınız. Bu da bir askerin anısına yapılmış bir şey muhtemelen. Kuşatma bin dokuz yüz kırk bir ve kırk üç seneleri arasında yaklaşık dokuz yüz gün kadar sürüyor ve modern tarihin en ağır, en yıkıcı, en uzun süreli kuşatmalarından birisi olarak geçiyor. İnsanların hem Alman bombalarıyla hem de açlıkla, yoksullukla savaşmak zorunda kaldığı bir kuşatma. O zamanlardan kalma şeyler, silahlar, kurşunlar, kuşatma sırasında kullanılan. Tolstoy, Gorki, Pushkin, Pushkin olması lazım.
Çocukların hepsi burada geziyorlar ve kendi dillerinde bunu dinleyebiliyorlar. Burada ne olduğuna dair bir olayı dinliyorlar. Aynı şöyle ama ben anlamıyorum tabii ki. Bunun bir İngilizcesini yazmamışlar. Yanına, yöresine, sağına, soluna. Burası da sanırım standart, yani o zamanlardan kalma bir evin içindeki görünümü muhtemelen. Ay, kız çocuğuna bak. Burası şey. Ne? Buraya dokunmak şey. Burası şehrin tahliyesinde çok önemli bir rol oynayan e, yaşam yolu dedikleri yer. Ladoga Gölü'nün bir minyatürü yapılmış. Altta o buzları hissediyorsunuz. Ladoga Gölü don-, donduğu için buradan insanları kışın tahliye edebiliyorlar. Yine Sovyetler ve yine bir kadın kahraman Nina Sokolova, e, bir deniz mühendisi, yarbay deniz mühendisi. Aynı zamanda da Leningrad kuşatmasında görev alan dalgıçlardan bir tanesi. Yaşam yolunda da tabii ki görev alıyor. Gölün altından deniz kablosu çekmek, hatta boru hattı döşeyip yakıt ikmali yapmasına kadar birçok şeyde görev alıyor ve har-, çok önemli proje zaten ona ait, kendisine aitmiş bu projede. Çok önemli bir görevi var. Çok başarılı, çok cesur bir kadın. Hatta bu sırada, o sırada yaralanıyor da kendisi. Hmm. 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 Kuşatmanın tarihçesi. Heh. Burada e, yaşam sonunda bir yerde İngilizce bir açıklama gördüğüm için aşırı mutluyum ve yaşam yolunun İngilizce bütün açıklamasını okuyorum tek tek. Haritaları da vardı. Yani tam olarak gölün neresinden neresine donduğu ve şey yaptıklarına dair.
Kazan Katedrali. Müzenin sitesinde okuduğuma göre de aslında müze binası da yani tam kuşatma bitmeden kurulması planlanan bir bina. Belki açılışı kuşatmadan sonraya kalıyor, kuşatma kalktıktan sonra kalıyor ama savaş zamanı açılmış bir bina. Leningrad hem e, Ruslar için hem Almanlar için çok önemli bir şehir. Çünkü e, Ruslar için devrimin başladığı yer. Politik ve e, siyasi önemi çok fazla yüksek olan bir şehir. Almanların da burayı ele geçirmek istemesinin en büyük sebeplerinden birisi bu aslında. Çünkü e, devrimin yapıldığı başkenti ele geçirirsek diğer her yerde psikolojik bir galibiyet, üstünlük sağlayacağının farkında. Hatta Hitler Leningrad'ın düşeceğinden o kadar emin ki dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Astoria Otel'de, şehrin en büyük, en görkemli, en güzel otellerinden birisi, en eski otellerinden birisinde bir davet vermeyi öngörüyor. Bu tarih önemli bir tarih. Bu tarihte Hitler Astoria Otel'de bir davet veremiyor tabii ki ama çok daha önemli bir şey oluyor. Şehrin bütün sokaklarına, caddelerine ve hatta siperlere bile hoparlör konuluyor. Ve Shostokovich'in şey, kuşatma altında şehir için yazdığı Leningrad Senfonisi'nin premieri yapılıyor. Birisinin mektubu var. Ben hiç anlamadım. Bunu çevireyim ya. Çevirebilecek miyim? Her şeyi böyle Google Lens'ten çevirmek imkansız. Ama bazı şeyleri de çevirebiliyorum. Duvarlar.
Burası da daha çok savaşın e, sanatçı kahramanlarına ayrılmış bir yer. E, çünkü savaş zamanında Leningradlı e, Sovyet sanatçılar çok büyük önem taşıyorlar. Şehir, şehir çok önemli bir e, sanat şehri olduğu için başta sanat eserlerinin şehir dışına taşınması, sonrasında da savaş içinde de e, çok önemli rütbelerde görevleri alan sanatçılar var. Burada da yine son olarak müzenin başlangıç noktasına geldik. En başta büyük e, resimlerini, portrelerini gördüğümüz komutanlar, hatırlarsınız. Komutanların ayaklarının altında Nazi askerleri ve Nazi bayraklarının bulunması, böyle görsel bir e, anlatım yapılmış burada da. Yani en başta da tabii beyaz atıyla Jukov var. Ve bu portrelerle beraber ve bu görsel şölenle <laughs> beraber Leningrad savunmasının müzesini de bitirmiş oluyorum. The State Memorial Museum of Defense and Siege of Leningrad. Çocukları, hocaları getirmiş. Onlar girecekler birazdan içeri. Ben beğendim. Harika bir müze olmuş. Hem küçük, yani hani böyle çok büyük bir müze değil ama aynı zamanda içi aşırı dolu bir müze. Yani hani kuşatma zaten böyle anlatılabilirdi en fazla. Hele o bir tane şey var. Nevski Bulvarı'nın muhtemelen minyatürü gibi yapmışlar. Kazan Katedrali'ni falan da gösteriyordu. O caddenin o zamanki hali, kuşatma sırasındaki haliyle ilgili inanılmaz etkiledi beni. Beğendim o yüzden. Şimdi gidiyoruz. Nereye? Birkaç yere daha gitmem lazım.
Şehir inanılmaz İstanbul'u hatırlatıyor. Yani özellikle bu Kazan Katedrali. Ne zaman önünden geçsem bana İstanbul'u hatırlatıyor. Bilmiyorum neden böyle hissediyorum ama öyle hissediyorum. İnanılmaz susadığım için su alacağım buradan. Ama not sparkle olması lazım.
Вообще, с чем есть Россия, посмотрим.
I think this one. Uh, sparkle or no, no gas?
No gas.
No gas, okay.
Cash? Card?
Cash. Dondurma da varmış şurada. Okay. Ee, ice cream. How much is it?
А, окей. How much? Mm.
Hmm. Okay.
И то. Вот плюс-минус.
Nasıl yani?
Нет.
I don't understand. <laughs>
<laughs> Я тоже. Сейчас. А,
Oh, okay.
Будешь фисташковый или ничего не
а, надо? Ice cream.
Yes, I...
Не.
Рожок или вот это?
Нет, там манго обычно.
Рожок. Окей. А какое?
Какой?
Мороженое какое?
<laughs> This one.
Клубника.
Kugika. Yes, Kugika. Ah, şu şokolade. Ne ne? Okay, this one. Just one.
Клубничная.
Можем два шарика?
Russia, okay. İki tane olsun. Two.
Ну просто смотри, можем вот это и второй шарик.
One, one клубника и one.
Yes, one this, this one, uh, one Kugnika, one şokolada.
Окей. Сейчас ручку сдует. Вот сока.
Okay.
Мне кажется, фисташки и манго не очень
It's two.
Все вместе.
сочетаются.
Ah, yes.
Пока ты не пробуешь, не знаешь.
Hmm.
Все отлично.
Dondurma biraz pahalı ama güzel. Yani. Ay. Kendi kendine düşüyordum az kalsın.
Burası Moyka Nehri. Burası Moyka Köprüsü. Şurada birinci Nikolay'ın anıtı var ve Senai Zeki Katedrali var. Şu köşede gördüğünüz bina ise dünyanın en büyük tohum bankalarından birisi. Evet, bugün geleceğimiz son durak burası. Nikolay Vavilov Bitki Genetiği Araştırma Enstitüsü. Burası sadece Rusya'nın değil, dünyanın en büyük tohum bankalarından bir tanesi. Ve bu Nikolay Vavilov adında bir e, genetik bitki genetikçisi tarafından yapılıyor bu tohum bankası. E, asıl kuruluşunu ve Vavilov'un hayat hikayesini sonra daha ayrıntılı onunla alakalı bir video çektiğimde anlatmak istiyorum. Ama buranın bir önemi var. Burası Leningrad kuşatması sırasında da aynı bu şekilde burada duruyor. Yani enstitü burada kurulduğu için kuşatmayı geçirmiş bir enstitü ve kuşatma sırasında e, burası en büyük tehlike altında olan yerlerden birisi. Ama bunu tabii ki o zamanın Sovyet yönetimi çok farkında değil. Onlar daha çok e, şehirdeki diğer tarihi eserleri, e, önemli kültür değerlerini kurtarmaya çalışırken e, <laughs> Nazilerin, Hitler'in ve Nazilerin en büyük hedeflerinden birisi bu tohum bankasını bulmaktı bu şehirdeki. Çünkü bu tohum bankası Nikolay Vavilov sayesinde, onun e, emekleriyle beraber şu an bütün bitkilerin ata tohumlarının bulunduğu yer diyebiliriz. Daha doğrusu şöyle anlatmak lazım. Burada e, o zaman, yani Hitler'in Leningrad'ı işgal etmeye geldiği zaman e, yaklaşık yarım milyon tondan fazla tohum bulunmakta, bulunmaktaymış diye hatırlıyorum. Yarım milyon diye hatırlıyorum ben ama rakamı tekrardan düzeltirim, alta yazarım. Dünya üzerinde şu anda e, herhangi bir yerde herhangi bir bitki tüketen, tohum tüketen herkes o burada bu bankayı korurken açlıktan ölen bütün botanikçilere çok büyük bir teşekkür borçlu. Hatta hayatlarını borçlu. Yediğin, yediğimiz her şeyi bir şekilde burada canlarını kaybetmiş o yirmi tane botanikçiye borçluyuz. Hala onların yüzü suyu hürmetine, bazı bilim insanlarının yüzü suyu hürmetine dünya hala onlar için dönüyor gibi hissediyorum bazen. Onların emeğiyle dönüyor. Onlar sayesinde insanlık şu anda bu ata tohumlarını hala daha burada saklayabiliyorlar. Dünyanın en büyük beşinci tohum bankası burası. Dünyanın en büyük beş tohum bankasından birisi. Vavilov'un da hayatını anlatmak, anlattığım, yani hikayesini, tohum bankasının kuruluşunu, e, sonrasında yaşadıklarını anlattığım bir video çekmeyi düşünüyorum sonrasında.
Bugün İkinci Dünya Savaşı'na dair bir gün oldu yani. Bir de nasıl Moskova bileti alırım. Araya nasıl Moskova bileti aldığını da sıkıştırdım. Akşama dışarı çıkarsam ki muhtemelen çıkacağım. Bir de akşam videosu çekerim, gece videosu çekerim. Burası Fontanka Nehri. Ben şöyle şu tam karşıda arada aralardan bir yerde bir hostelde kalıyorum. Bu da kuş heykeli. Bu kuş heykelini ne zaman ben, ben normalde şuradan çıkıyorum. Bütün şehri böyle dolaşıp şuradan çıkıyorum. Şöyle şehri bu taraftan dolaşıp dolaşıp şöyle arkadan gelip buraya buradan geri dönerek tekrardan hostelime gidiyorum. Ama her akşam buradan ne zaman geçsem burada bu heykelin başında insanlar oluyor ve sürekli dilek diliyorlar. Dilek dileyip buraya demir para atıyorlar. Mesela teyze atıyor şu anda. Dileği kuşa, parası kuşa değerse, ops maalesef gitti. Parası kuşa değerse dileği kabul olacak demekmiş. Evet. üç beş tanesinin dileği tutmuş. Ay, iki tane vurdu, diğerini de düşürdü. Hoppa, maalesef sekti. Hop, sekti. Hayır, insanlar dilek dileyip atıyorlar. Maalesef bu çocuğun dilekleri <laughs> hepsi sekti gitti. <laughs> Hiçbiri olmadı. Burası yani burada herkes bir yerlerde dilek dileyip duruyor. Sürekli bir yerler, geçen de mesela köprüden geçerken kanatlı aslanlar vardı köprünün ayaklarında. Onun ayaklarını elliyorlar. Herkes bir yerden geçerken bir yere dokunuyor ve bir hayvana dokunarak dilek diliyor burada. Dilek enflasyonu var şehirde. Şuna bakar mısınız? Harika. Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum.
Çünkü karşıya geçeceğim. Hostelime doğru ilerleyeceğim. Videoyu burada bitireceğim. Akşama eğer çıkarsak onu başka bir videoda paylaşırım. Şimdilik bugün daha yoğunlukla İkinci Dünya Savaşı ağırlıklı bir gün oldu. Leningrad Müzesi'ni gezdik. Daha orayla alakalı bir gündü. Evet. Bugünlük bu kadar. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu sanırım buradan ikinci videom olacak. Bir dahaki, bir dahaki videoda tam emin değilim ama e, Sovyet pazarını falan gezmeyi düşünüyorum. Biraz farklı bir video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.